Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'de oynuyoruz. Aa, Mehmet de buradaymış. Arkadaşlar oyun donuyor. Ne? Ne diyorsun kanka? Hani öpücük atıyor ya gelip. Arkadaşlar kaçın. Dur şuna bir yazam. Yürüyüşe çıkalım mı? Ya bir git. Arkadaşlar nedense bugün bir tık çok donuyor. Bindi arkadaşlar. Tamam. İşte yavaştan bir kaçalım. Arkadaşlar kurtulamayacağım. Herkes biliyor bunu. Takıldı peşime. Arkadaşlar oyunu açıklayayım. Bir saniye arkadaşlar, şuraya gideceğim. Beni benim burada hiçbir şey yapamaz bana burada. Binemiyor çünkü. Arkadaşlar ben bir daha giriyorum. Kurtulmak için yapmadım arkadaşlar. Şeyden yaptım arkadaşlar. Daha demin çok kasıyordu ya arkadaşlar. İnterneti değiştirdim. Arkadaşlar oyunu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuna falan gideriz. Etrafı arkadaşlar bir göstereyim. Ondan sonra oyun oynamaya gideriz. İşte arkadaşlar. O hala arkadaşlar orada mı? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar nedense nedense arkadaşlar şu an çok kasmaya başladı ya. Şöyle Mehmet'e bir gidelim. Mehmetcan şu ışınlanmaya hazırlanıyorsun. Mehmetcan yetmiş yedi, tamam. Gittik Mehmet'in dünyasına. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada oyunda ben para kasmam lazım ama habire yirmi yirmi paranın gelmesini mi bekleyeceğim diyenler olursa. Arkadaşlar bir tane robot var. Onu arkadaşlar gide diye, diyor ki yirmi tane karpuz al, beş tane ananas al, on tane de elma al diyor mesela. Arkadaşlar alınca size para veriyor. Ve şu arcıdan yer, yani oyun yeri arkadaşlar. Oradan da bayağı bir para toplayabilirsiniz. Ve Mehmet nerede? En iyi soru. Mehmet nerede? Arkadaşlar o bizi bulur. Sorun değil, o bizi bulur. Oyundaysa o bizi bulur. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar çevrim içi, tamam. Dost yürüyüşünde arkadaşlar. Gidiyorum arkadaşlar oraya. Ha arkadaşlar zaten gitmem lazımdı arkadaşlar. Etrafı göstereyim dedim ya arkadaşlar. Etrafta okul var arkadaşlar. Pet shop var arkadaşlar. Pizza'da çalışma yeri falan var arkadaşlar. Oyun yerini gösterecektim. Dost yürüyüşü şurada. Arkadaşlar aşağıda Mehmetcan var, görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar katılayım da arkasından beni görecek. Arkadayken. Arkadaşlar bu arada benim planım arkadaşlar. Web, işte arkadaşlar web gözlüğü alacaktım da arkadaşlar çok küçüktü arkadaşlar. O yüzden almadım. Onun yerine arkadaşlar on beş binlik arkadaşlar evden alacağım. O on bin liram var arkadaşlar. on beş bine kadar arkadaşlar kasıp şey alacağım. O gözlükten alacağım. Kaç tane ediyorsun? Kedicik, tamam. Bakalım arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tam, tam toplam on bir tane. Bakıyoruz arkadaşlar. Yanıt on bir. Doğru arkadaşlar. Bir tane daha tacımız oldu.
Mehmet Ye- yeni mi geldin yazmışlar arkadaşlar. Anlamadım yazdığını. Arkadaşlar şimdi parkura falan da arkadaşlar göstereceğim. Parkurda çakallık yapmak istiyorsanız onu da göstereceğim. Arkadaşlar ne toplayacaktık? Ben birkaç kere şöyle basayım da ne toplayacağımızı unuttum. Ben birkaç kere basayım arkadaşlar. Tamam, bence yeterlidir. yirmi yedi. Ben yirmi sekiz mi? otuz yedi çıktı ya. Olsun, benim de tacım var. Yani arkadaşlar tacım var dediğim, hani arkadaşlar kazanınca taç veriyor ya arkadaşlar. Benim de şeyim var. He, tamam. Kolay. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Oh! Tamam arkadaşlar, yirmi dokuz. Ağlıyor şimdi. Arkadaşlar ben şu an buraya girdim ve pişmanım. Sevdim, seninle bir fotoğraf paylaştım. A- Ne diyor acaba ya? Değişik. Arkadaşlar ben bu elden sonra arkadaşlar yarışa gireceğim. Kaptandı galiba bulacağım şey. Çok kastı, çok kastı. Göremiyorum arkadaşlar. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Şuraya gel yazalım. Gel. Anlar arkadaşlar. Gel yazdığımı. Arkadaşlar ama attım mı?
Arkadaşlar böyle sonra yazalım. Normal bir kere parkur yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar hilelisini göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar abanın ya. Saymaya ne gerek var? Böyle birkaç kere böyle basarsınız. Salarsınız. Biter. Böyle benim basmak mesela. Bir kere daha bastım. Arkadaşlar. Sorun yok. yirmi dokuz. otuz. Bakın arkadaşlar sorun yok. Gel. Arkadaşlar gel. Hadi. Ya arkadaşlar yanlış şey yaptım. Gel. Hadi. Hadi. Gel dedim, gel dedim, gel dedim. Çık kanka, çık kanka. Hmm, arkadaşlar bu görmeyecek, çıkmayacak ya. Tamam. Gördü ya. Arkadaşlar neredeydi, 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 neredeydi? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyeceğim? Evet. Bekliyorum. Benim eve gidelim. Tamam. Arkadaşlar gidelim ondan sonra tamam. Arkadaşlar istiyor. Gösterelim arkadaşlar evini. Ondan sonra arkadaşlar şey yaparız. Parkura parkur deriz. Gideriz arkadaşlar parkura. Arkadaşlar ben şunları almak istiyorum ama. yirmi lira ama alacağım. Nerede ya bu çocuk? Gidiyor dans ediyor ya. Arkadaşlar Mehmet'in evi, Mehmet'in evi. Evet kanka. Ya tamam. Gördüm arkadaşlar. Şurada.
Arkadaşlar özelliğim bitene kadar zıplayacağım. Hmm, ee, güzel. Lan burası oyun yeri değil miydi? Bir saniye. Oyun yeri. Bir saniye. Oyun yazalım anlar o. Oyun, oyun alanı nerede? Arkadaşlar o, oyun alanı. Ha arkadaşlar pardon buradaydı. Cevap arkadaşlar. Ee, burada da banyo yapıyoruz. Çekil git. Banyo yapıyorum. Arkadaşlar. Hi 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 hi. Durun durun açalım da her şeyi. Ne diyor bu? Hapşur. Ne diyor? Ta ne demiş bu ya? Hoşça kal mı? Hem tamam. Hoşça kal. Arkadaşlar tamam. Şimdi parkura gidelim. Oyundan çıktı. Parkura gidelim. Şimdi gösteririz. Normalini de yaparız. Ondan sonra arkadaşlar tabi hilelisini de gösteririz yani. Ondan sonra arkadaşlar. Hayır arkadaşlar ben bu arada bunu takmayacağım. Bakalım arkadaşlar bir saniye ama. İlk bir bakalım, takmayacağım dedim ama bakmak istedim. Kafamda nasıl uyuyor. Alınır. Yok ya. Ben taç takacağım. Arkadaşlar orada da gözlüğü de göstereyim ama arkadaşlar çok küçük olduğu için istemedim. Alırım da çok küçük. Şunu alırım da bunu belki D J Mas falan alırsam. Bilmiyorum, almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu o zaman alırım. Ama çok küçük ya, gözükmüyor. Bunu bilmiyorum. Ama korona var diyenleriniz vardır. Robota işini alalım. Arkadaşlar ilk bir hilelisini göstermek istiyorum ya.
Arkadaşlar bakın bunu alıyorsunuz. Ve kaşıyorsunuz kaşıyorsunuz. Arkadaşlar hatta hatta kimse hile yaptığınızı anlamasın diye böyle öyle gidiyorsunuz. Arkadaşlar elinize kitap alırsanız arkadaşlar, şöyle açıp elinize kitap alırsanız arkadaşlar anlarlar bir şey çevirdiğinizi. Veya böyle kitap niye aldı falan diye düşünürler. O yüzden elinize hamburgerinizi alacaksınız. Bir saniye arkadaşlar. Üzülmüş ya. Sevelim. He, hamburger olduğu için sevemedim. Arkadaşlar tamam, gidelim. Bu arada arkadaşlar bu arkadaşlar tek kıyafetim değil. Normal arkadaşlar öncedenki kıyafetim şuydu. Ama arkadaşlar şu an bunu takıyorum. Şimdi arkadaşlar koşalım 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 robota. Hele sanki elimize hamburger aldık. Oyun yemeye gidiyormuş gibi olalım. Oyun yerine gittik. Bura. Arkadaşlar yarış devam ediyor. üç saniye içinde bitecektir. Tamam. Katıldım ben. Biletlerle ne işe yaradığını da gösteririz. Niye arkadaşlar kimse katılmıyor ya? Birisi katılsın da. Kimse katılmadı arkadaşlar. O zaman hemen ye. Gerek yok. Arkadaşlar bunu böyle alıyorsunuz. Böyle normalde uçarsınız da ben uçamadım. Şöyle yaparsınız siz. Yapılmıyormuş. Daha yeni öğrendim. Buraya arkadaşlar şöyle geçersiniz. Burada böyle uça uça geçersiniz. İşte arkadaşlar bu zıplama şeyi buralarda işe yarıyor. Yoksa arkadaşlar buraya böyle geliyorsun. Böyle geliyorsun. Ama arkadaşlar işte burada problem oluyor. Böyle çıkamıyorsunuz ya arkadaşlar. Onu ayarlamanız lazım zıplama açısını. Yani zıplama açısını dediğim ne zaman zıplayacağınız falan.
İşte arkadaşlar bir şeyler yapın ya. Şu arkadaşlar kalksın. Şuraya atlayayım. Buradan buraya atlayayım. Yani arkadaşlar buraya yaklaşın, basın, girin. Şuraya atladım. Arkadaşlar bakın bitti. Normalde ilk başta ben şey yaptığımda bitmemişti de çok oyalandım. Ama arkadaşlar arkadaşlar olsun. Şey hilesiz de göstermeme gerek kalmadı. Şu an zaten gösteriyoruz. Hem hileli hem hilesiz gösterdik. Parkurda arkadaşlar. Şey uçtuk. Buraya uçtuk. Yüz yüz. Buraya atla. Olmadı. Bu olmadı. Bu olur inşallah. Bu da olmadı. O zaman arkadaşlar şu. Bu da arkadaşlar değil mi? İki tane açıldı da arkadaşlar. Çoğunlukla. Tamam birmiş ve buymuş. Ve arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar böyleyiz. Tek biz katıldığımız için. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar biletlerle ne yapılacağını gösterecektim. Görevleri de gösterip ondan sonra evimize gösterip bu videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar böyle giriyorsunuz, buradan bir şeyler alıyorsunuz. Arkadaşlar ilk başta bir robotumuz var. İyi para veriyor arkadaşlar ama üç kere kullanabiliyoruz. Ondan sonra bir süre beklememiz gerekecek. Şuradaki pizzacılık arkadaşlar böyle üç kişiye şey götürüyorsunuz. Tam bir tane hakkımız varmış. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada beş kere yapınca arkadaşlar orada bir tane sandık veriyor arkadaşlar. İçinden para çıkıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yeşil zümrüt mü ne? Ondan çıkıyor. Arkadaşlar şu ağaçlardaki elmaları da alalım. Tamam arkadaşlar elmaları topladık. Bir saniye, hayırdır ya ona? Arkadaşlar bu arada o gerçek insan değil de şey oldum.
Arkadaşlar şuradan gidelim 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 gidelim. Şu ağaçtaki elmaları düşürelim. Bunları arkadaşlar tamamladık. Bunları da tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi şunları da alınca arkadaşlar tamamlanıyor. Şöyle uçalım. Bir de arkadaşlar karpuzları halledeceğiz. Bitecek. Arkadaşlar karpuz meselesini şöyle yapacağım. Şurada karpuzlar olacak. Onları alacağım. Bitecek. Beni mi bekliyorlar ya? Sanki ben gelince direkt çekecekler gibi. Allah Allah. Arkadaşlar tamam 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 tamam. Hadi gidelim gidelim. Bakalım. Şuraya doğru bakalım. Ha? Hayır. Hayır arkadaşlar çıkamıyorum. Çıkacağım çıkacağım. Sal beni. Tamam saldı ya. Ya bu da bir uyumayı düşünüyor. Gel seveyim, uyumaktan vazgeç. Bir de taşı diyor ya. Al kucağımda uyuyor. Al. Arkadaşlar bir saniye, şurada bir adam vardı. Adam yok oldu ya. Arkadaşlar bu arada şuraya arkadaşlar girdim. Arkadaşlar çektikleri fotoğraflara bak ya. Yok yuva. Evet arkadaşlar benim şu an evim burası. Başarılı. Bir kişi ziyaret ediyor arkadaşlar, bir bakalım. İşte arkadaşlar başarılı çok fazla olmadı. O yüzden arkadaşlar bir arkadaşlar bu arada evimi eve kimse etmiyormuş ziyaret. Arkadaşlar şey bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar belki böyle birkaç kişi daha oluruz. Otururuz diye. Hatta şöyle masamın yanına şöyle izlenmem için şey de bırakayım. Arkadaşlar oraya sıkışmaz. Bir tane daha, bir tane de arkadaşlar şuraya bırakayım. Tamam arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bye.